Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Canlar, sultanlar. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsınız arkadaşlar. Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Sabah beri yağıyor arkadaşlar. Sabah değil, dün akşamdan beri öyle bir yağmur yağıyor ki. Şurası dedim ki valla şurası bugün <laughs> hiç içeri uğrama, mutfağa uğrama. Sütüm bile vardı, pişirdim. Daha mayalamadım, soğumadı arkadaşlar. Öğlen sonra böyle bir yağmur durdu ama bakalım. Tabii ki yağacak mı, yağmayacak mı? Bayağı da e, afat olmuş. Geçmiş olsun buradan da hep su baskınları falan, Allah'ım yarabbim. Allah beterinden korusun yarabbim. Çok geçmiş olsun. E, Samsun civarına falan da olmuş sel bayağı bir. Onu da e, izledim. Şurası gel bakalım. E, nasılsınız arkadaşlar? Bizler iyiyiz. Söyledim başta ama.
Şöyle şeker atayım.
İnşallah sizler de iyisinizdir. Şükrü ile şimdi e, mutfakta
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
e, onlar da sana diyorlar hoş geldin Şükrü Usta diye. <laughs> e, Şükrü Usta ile şimdi oturduk. E, muhabbet ediyorduk mutfakta. Bir şeyler de yedik, atıştırdık. Ben kahvemi aldım yanıma. O da çayını aldı. Sizlerle dedik bir muhabbet edelim dedik arkadaşlar. Hem böyle e, şimdi hep ben tabii ki videolarımın içinde üzüldüğüm için değil, insanların karakterini işte sizler sahte yazılanları görüyorsunuz. Hep kötü yorumlardan bahsettim. Kötü demeyelim de yine de onlar bizi izlediler sağ olsunlar diyelim.
Evet.
Öyle e, ben acımasız olamam arkadaşlar. Onlar beni izlediler. İşlerden öyle gelmiş, öyle yazdılar. Zaman zaman iyi yazdılar, zaman zaman kötü yazdılar. Neyse. İnşallah onların yüreğine de merhamet, e, Allah'ın merhamet verir. O kadar bak yağmurlarımız yağıyor, sellerimiz oluyor. Bu sene daha depremlerimiz oldu. Canlarımızı kaybettik değil mi arkadaşlar? Kimse kimseyi üzmesin. Nasıl diyeyim böyle e, bir komşun, arkadaşın, tanımadığın bir insanın yanından geçerken bile selam veriyorsun. Artık daha böyle nasıl diyeyim o devirlere geldik. E, kardeş kardeşin yanından geçerken selam vermiyor artık.
Vallahi vermiyor, doğru.
<laughs> O devre geldik arkadaşlar. Olsun. Herkesin canı sağ olsun böyle. Ondan sonra dedik ki bugün dedik sizlerle böyle bir muhabbet edelim dedik arkadaşlar. Ee, bugün Şükrü ile beraber yorum okuyacağız.
Evet, yorumları okuyacağım. Ben okuyacağım.
Sizlerden gelen yorumları okuyacağız arkadaşlar.
Ben okuyacağım ben.
Sen mi okuyacaksın?
Ben okuyacağım. Sen okuma, ben okuyayım.
<laughs> Ben okuyacağım diye Şükrü Usta sağ olsun. Allah'ım hepinizin yüreğine gönül güzelliği versin. Merhamet güzelliği versin. Ne istiyorsanız Rabbimden Allah'ım onu versin. Dilediğinizi versin. Sizlerle tanışmak çok güzel arkadaşlar. Sizlerle muhabbet etmek çok güzel. Keşke şurada e, zaten ben onu alıyorum o hissi. E, siz de bana aynısını diyorsunuz. O hissi alıyorum arkadaşlar. Allah razı olun. Yorumlarda yazıyorsunuz zaten.
Kimse kimseyi kırmasın, üzmesin. Ölümlü dünya arkadaşlar. Ee, evvelsi gün mesela komşumuz vefat etti. Onu yolcu ettik. Dönüşü yok. Çok güzel analak gönderdik onu. Dedik ki Şükrü yine ya bizim arkadaşlarımız e, bize dedik iki, iki buçuk yıldan beri iki buçuk yıla yaklaştık.
Allah rahmet eylesin. Evet, aynen.
Yorumlarını yazıyorlar. Ben sizlere hep söyledim zaten. Ben size karşılık veremiyorum ama yorumlarınızı okuyorum. Kalplerinizi koyuyorum diye hep söyledim. Tabii ki videoların içinde hani ben akşam kalbi koyuyorum. Sabah kalktığım zaman günlük işlerime devam ediyorum. Koyamadıklarım da var. Sizler onun için bana kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ama ben şimdi bir boş zamanım olsa hemen telefonuma bakıp geri hani o kalpleri koymaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Sizlerin yorumları, beğenileri, izlenme, izlemeniz benim için çok kıymetli, çok değerlisiniz. Her şey. Allah hepinizden razı olsun. <laughs> Şükrü Usta, ben, tamam başla bakalım Şükrü Usta.
Evet, başlıyorum. Evet. Okuyayım şöyle. Meral Ateşoğlu, İzmir. Ee, evet.
Selam olsun bizden.
Nurhan Demir. Ama yazmamış. Başka bir şey yok. Sadece Nurhan Demir yazıyor.
Tamam, başka bir şey yazmasın. Sen yine isimlerini oku.
Almanya'dan.
Ha. Selam olsun İzmir'e de bizden.
Evet. Behe Bilir.
Ankara o. Behiye Hanımcığım.
An evet, Ankara.
Ee, selam olsun buradan. Kucak dolusu selamlar olsun. Rahatsızlık da geçirdi. Geçmiş olsun tekrar yine. Telefonda arayıp söyledim ama.
Evet. Aynur Ekici.
Selam olsun Aynur Ekici'ye de.
Bu da Al- A- Almanya.
Evet, Almanya e, gurbetçilerimiz.
Gurbetçilerden. Ardam Kılıç.
Selam olsun buradan.
Gurbet elli iki.
Selam olsun gurbetim. elli iki.
Aysel Adanalı.
Aysel Hanım, kucak dolusu selamlar olsun. Her zaman destekleriyle e, tüm okunan isimler arkadaşlar. Tabii ki hep benden olduğunuz. Allah sizlerden razı olsun.
Gü- Güray Işık.
Selam olsun Gülay Hanım'a da.
Öyle yaz, başka bir şey yok. Sezai Özden.
Selam olsun.
Selma Aydın.
Selam olsun Selma Hanım'a da.
Ee,
Hani nereden yazdıklar, hani şimdi ben bazı kere söylüyorum ya arkadaşlar, hani Şükrü Usta diyor ki kokular geldi mi diyor, geliyor mu diyor.
yazmamış. Evet, yazdı yazmamış.
Bazı kere söylüyorum, belki yanlış anlayan arkadaşlar da vardır. Niye soruyorsun diyor. Nereden olduğunuzu bilelim. Nereden yazdığınızı bize yazın.
Tabii tabii. Nereden yazdığını bilelim. O zaman okur.
İnşallah isterseniz, ama sizler isterseniz yorumlarda da bekliyorum. Zaman zaman böyle sizin yorumlarınızı okuyacağız arkadaşlar Şükrü Usta ile. Canlı yayın açamadığımıza göre biz de sizin karşınıza böyle gelmeyi tercih e, uygun gördük.
Evet. Evet ama
Sizler de uygun görüyorsanız, bizlerle muhabbet etmek isterseniz bu şekil.
gözler biraz görmüyor. Ondan biraz sıkıntı çekiyor ama ne?
<laughs> Gözlüğü buraya niye taktın? Aşağı indirsene.
Gö- Şimdi <laughs> Dur bakayım oraya bak.
<laughs> Aşağı indir gözlüğünü bakalım şurası. Ha?
Evet. Nazife Taner.
Selam olsun Nazife Hanım'a da.
Me- Mervan yazmış.
Teşekkür ederiz.
Evet.
<laughs>
Münevver Öz Özarslan.
Selam olsun Münevver Hanım'a da.
Evet. Bilahi Life Me.
Dilayi.
Ya Bilahi Fife Me.
Yabancı arkadaşımız herhalde.
Yab yabancı o.
Selam olsun.
Selam olsun. Neymiş? Leyla Balcıoğlu.
Selam olsun Leyla Balcıoğlu'na.
Edirne'den Edirne'den kucak dolusu selam demiş.
Bizden de Edirne'ye kucak dolusu selamlar olsun.
Le
Arkadaşlar nereden yazdığınızı yazın yorumlarınıza.
Evet. Asiye Çalışkan.
Asiye.
Asiye evet. Zonguldak.
Selam olsun Zonguldak'ta bizden.
Ee, Sevgilay Öz Öksüz.
Selam olsun sevgili hanıma da. Şimdi arkadaşlar yazılanları şu dedim ki hani altında ne yazılarsa onları okuma. İsimlerini oku. E, sizleri de sıkmayalım.
Evet, sıkmayın.
Eğer isterseniz ne yazdığınızı da okuruz yani.
Evet, Fikriye Çıtlak.
Selam olsun Fikriye Hanım'a.
Zehra Topçu.
Selam olsun Zehra Hanım'a.
Ama Kaan Almais. Ama yabancı.
Selam olsun.
Selam olsun. Fatma Tepe.
Tüm kur Fatma Hanım'a da selam olsun.
Evet. Arzu Karataş.
Selam olsun Arzu Hanım'a da.
Evet. Hacer Yanlış e, Yanık Kılıç.
Bu hangi videomuzun yorumu Şükrü Usta?
Bu yaprak topladın ya, üzüm yaprağı.
Yaprak topladığımız videonun yorumları arkadaşlar.
Evet. Hatice To- Toros.
Selam olsun Hatice Hanım'a.
Orkidem yazmış.
Selam olsun Orkut Hanım'a da.
Evet. Asel Varol yazmış.
Aysel var o.
Asel yazmış.
Aysel o.
Bunu bilemem de Asel yazmış.
Selam olsun.
Meral Be- Bekikçi.
Selam olsun Meral Hanım'a.
Fikriye Çıtlak.
E, tekrar bir daha yazmış. Onu bir kere okudun.
Yine ya yaz. Tamam.
Selam olsun. Allah razı olsun.
Evet yazmış ya Hacer.
Evet.
Aynen yazmış. Hasibe İhlaslan.
Selam olsun Hasibe Hanım'a.
Velattina
Se Sevgi Velattin'e mi?
Garmin. Evet.
Sevgi Velattin'e. Ee, <laughs> canım benim.
Velattina Garmin yazmış.
He. Sevgi Velattin'e var. Bir de Velattin'e e, mı tek bilmiyorum. <laughs> Teşekkür ederiz.
Fiken Kaşoğlu.
Fikret.
Fiken Kaşıkoğlu.
Figen Kaşıkoğlu. Selam olsun bizden.
Örümcek Kralı Kuruluş yazmış. İsmi öyle.
Örümcek Kralı Kuruluş.
Evet.
Selam olsun. Güzel.
Ümmühan Ümmühan Baştan.
Ümmühan Hanım'a da selam olsun.
Osman Deliveli.
Selam olsun.
Buyurun gelin hem fındık yiyelim arkadaşlar.
Alev Ada.
Sizler de çayınızı alın.
Küçük Bahçem yazmış.
Küçük bahçemde selam olsun.
Evet. Nezahat Tarhan.
Selam olsun.
Hatice Erdal.
Hatice Hanım'a da selam olsun.
Evet. İkbal Beykoz.
İkbal Hanım'a da selam olsun. Beykoz'da da e, bir Fatma abla var. E, onun da küçük bir kanalı var.
Bu da Ankara'daymış vallahi.
E, onlar arkadaşları varmış. İkisi de Emine'ymiş adı. Beni çok severek izliyorlarmış. Çok da severlermiş. Aslında benden konuşmak istemişler ama ben videoda olduğum için bana ulaşamadılar. Sonra Fatma abla ulaştı tabii ki bana. Buradan da onlara da selam olsun izleyicilerime. Yazamayan izleyicilerime de selam olsun arkadaşlar. Kimseyi ayırmadan.
Evet, kimse ayırmadan.
Kimseyi birbirinden ayırmadan. Ama yazanları okuyoruz. Tabii ki benim gibi yazamayanlar da var.
Var tabii. Evet.
Sizlere kucak dolusu selamlar olsun. Saygılar.
Nur, Nurcan Çevik yazmış.
Nurcan Hanım'a da selam olsun. Aşın Sezai e, Özkan e, kardeşime de selam olsun.
Sezai Özkan.
Artık eşinin telefonundan mı yazıyor bilmiyorum ama selam olsun.
Kaniye Esmer.
Selam olsun Kani Hanım'a da. Aslında başta söylemem gerekiyordu ama kusura bakmayın. Yazamayan arkadaşlarıma, izleyicilerimize, tabii ki gizli izleyicilerimiz, hayranlarımız da var. Hepsine selam olsun.
Var var var. Var. Arkadaş siz böyle şey derseniz, ne yazarsanız ben size okuyacağım.
Biz böyle şu Şuhrus'una Şuhrus'una öyle karar aldık arkadaşlar. Şimdi dedik biz canlı yayın açamıyoruz ya. Böyle yorumlar okuyalım. Onların yazdığını işte okuyalım.
Yani yorumlar daha güzel.
Eğer isterseniz böyle e, yorumları da yazın. Sizlerle böyle arada bir, en az ayda bir, on beş günde bir böyle bir görüşelim.
Okuruz. Ha, evet.
Yorumlarda.
Evet. Kaniye Esmer.
Kaniye Esmer. Selam.
Bursa'dan.
Bursa'ya selam olsun.
Havva Çelik.
Selam olsun Hava Hanım'a da.
Gene Nuray Çevik yazmış.
Selam olsun.
Nurhan Hüroğlu.
Nurhan Holoğlu, Bursa.
Evet.
Nurhan ablacığıma selam olsun. Öpüyorum onu.
Bizden de selam hepsine, herkese. Örümcek Kralı.
Örümcek Kral selam olsun.
Evet, yine o.
<laughs> Çok güzel. <laughs>
Aysel Kültekin.
Selam olsun Aysel Gültekin'e.
Evet. Trend Trend yazmış.
Selam olsun.
Bizden de selam. İlknur Kaya.
İlknur Hanım'a da selam olsun. Bir de e, Erol Çağ diye arkadaşımız var buradan, komşumuz. O da Or, Korgan civarında. E, destekleri için ona da çok teşekkür ediyorum. Erol Çağ.
Erol Çağ.
Belki vardır burada, bilmiyorum. Ben yine aklıma gelmiş ya söyleyeyim.
Hmm. Tamam. Sevgi Talay.
Selam olsun Sevgi Hanım'a.
Emine Uğur.
Selam olsun Emine Hanım'a.
Yine Fatma. Ya Diker İlk.
Yadigar Hanım'a da selam olsun.
Melek yazmış. Selam demiş yani.
Aleyküm selam.
Perihan Yıldız.
Selam olsun Perihan Hanım'a.
Necu Mutlu.
Selam olsun buradan arkadaşlar.
Mukaddes İplas.
Ne? Mukaddes.
Mukaddes İp, İp, İplas.
Mukaddes Hanım'a da selam olsun. Selam olsun.
Yaşar İğnegören.
Selam olsun buradan kardeşimize.
Nihal Ünal.
Selam olsun Nihal Hanım'a.
Fatma Yama yazmış.
Selam olsun Fatma Hanım'a da.
E, Tersen Sayar.
Selam olsun Teyze Hanım'a.
Ankara'ya geldi.
<laughs> Kokusu Ankara'ya gitmiş bak arkadaşlar.
Gelmiş. Korkusu gitmiş arkadaşlar.
Evet. E, <laughs> böyle belli ederseniz seviniriz. Yani nereye geldi kokular? E, sesimiz nereye geldi?
Evet evet.
E, videolarımızı beğenerek mi izliyorsunuz? Videolarımızda böyle hani oluruz, insanız, bir kusurumuz oluyor mu sizlere karşı? Estağfurullah, hiçbir zaman etmek istemem kusur. E, bunları da istiyorum tabii ki. Videolarımı beğendiğiniz, beğenmediğinizi de yazın bize. Uzun mu oluyor videolarımız? Hani sizleri sıkıyoruz mu? Bunları da belli ederseniz sevinirim.
Evet. Asiye Rüzgar.
Selam olsun Asiye Hanım'a.
Tansel Sayar.
Selam olsun Tansel Hanım'a.
Aynur Bakacak.
Selam olsun Ayru Hanım'a.
Döne.
Selam olsun Döne Hanım'a.
Evet evet. Aysel Dönmez.
Selam olsun Aysel Hanım'a da.
Nurşen Güngör.
Selam olsun Nurşen Hanım.
Semiha Beyir, Beyriyet.
Semiye Beyoğlu herhalde.
Yok. Beyriyet yazmış. Semiye, Semire Beygiret.
Sem Selam olsun.
Evet. Fatoş Emek.
Selam olsun Fatoş Hanım'a.
Sibel Maraoğlu.
Selam olsun Sibel Hanım'a.
Dilek Saka.
Selam olsun Dilek Hanım'a.
Evet. Ne bir şey yazmış ama anlamadım. J J yazmış.
Selam olsun.
Evet. Hatice Erdal.
Selam olsun Hatice Hanım'a.
Ardam Kılıç yazmış yine.
Selam olsun Erdem Kılıç'a.
Seyhan Medin.
Selam olsun Seyhan Hanım'a.
Neymiş? Müni, Münive Demirel.
Selam olsun Münir Hanım'a.
Nuray Acan.
Selam olsun Nuray Hanım'a. Ben de böyle kaynar kaynar içmeyi seviyorum arkadaşlar.
Kı
Soğuk olduğu zaman içemiyorum bunu. <laughs>
Kıymet Köksal.
Selam olsun Kıymet Hanım'a.
Nazmiye Metin.
Selam olsun.
Federosa.
Selam olsun.
Benden de selam herkese. Nurcan Çevik.
Selam olsun.
İlkar, İlkay Demir.
Selam olsun.
Evet. Necla Eroğlu.
Selam olsun Necla Hanım'a.
Evet, evet. Zekiye Göndemir.
Selam olsun Zekiye Hanım'a.
Gökdemir. Sezai Özkan. Merve yazmış. Merve yazmış.
Selam olsun Merve'ye. Belki Merve e, iş arkadaşımız vardı Merve diye. Belki o kızcağızdır. Selam olsun buradan.
Bilmiyorum.
İsimler benziyor birbirine. Yazarsa da yoruma memnun olurum. Eğer o Mer iş arkadaşım Merve ise.
Zübeyde Özdoğan.
Selam olsun Zübeyde Hanım'a.
Nurcan Aslan.
Selam olsun Nurcan Hanım'a.
Şaban Şen.
Selam olsun kardeşimize.
Evet. Çiçek G.
Selam olsun Çiçek Hanım'a.
Emine Düzgün.
Selam, selam olsun <laughs> İstanbul Emine Hanım'a.
İstanbul. Evet. Men, neymiş? Me, Meryem Çelik yine.
Selam olsun.
Mü, Müemmer, neymiş? Mu, Müzerren Bilir.
Selam olsun.
Sibel Muratoğlu.
Selam olsun.
Aliye Uslu.
Selam olsun.
Ödübek.
Ödübek canım benim. İnşallah bu sene gelirsin yanıma. Geçen sene olmadı. Canım benim, öpüyorum seni Ödübek.
Kadriye Turgut.
Selam olsun Kadriye Hanım'a.
Evet. Yeren Gök Gül Çiçeği. Yaren Gül Çiçeği.
Yarenciğim selam olsun sana canım benim. Uzun zamandır konuşamadık.
Evet. Seyhan Koç.
Selam olsun Seyhan Hanım'a.
Evet. Nurcan.
Tekrar olanları okumuyor Şükrü Usta.
Evet, okumuyorum.
Hani bir arkadaş birkaç tane yazmış.
Emine Yılmaz.
Emine Hanım selam olsun.
Trabzon'dan.
Trabzon'a selam olsun.
Evet. Aysel Dönmez.
Selam olsun.
Evet. Havva.
Selam olsun Hava Hanım'a.
Gülseren Kavgacı.
Selam olsun.
Selma Selma.
Selma Hanım selam olsun.
Manzara, manzara demiş, süper demiş. Ama doğru.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Mehmet Hidi.
Selam olsun kardeşimize İzmir'e.
İzmir. Evet. Türkan Aktürk.
Selam olsun Türkan Hanım'a.
Selma Aydın.
Selam olsun Selma Hanım'a.
Münevver Öz Aslan.
Selam olsun.
Hatice Petek.
Hatice Hanım'a selam olsun.
Ayşe Gültekin.
Ayşe Gültekin Hanım'a selam olsun.
Elçin Akçay.
Elçin Hanım'a selam olsun.
Nurşen Güngör.
Nurşen Hanım'a selam olsun.
Evet. Şadiye Akın.
Selam olsun buradan Şadiye Hanım'a.
Yaşar Bilir.
Yaşar Bilir kardeşime de selam olsun.
Fatma, Fatma Tepe.
Fırtına sana da selam var Fırtına. Fırtına kıvranıyor da ben konuşurken arkadaşlar.
Evet evet aynen.
Fatma Hanım'a da selam olsun.
Yaren Gülçiçek yine.
E, selam olsun canım benim. İnşallah konuşuruz.
Şak Şakire Cihan.
Şakir Hanım'a da selam olsun.
Yadikar Ata.
Selam olsun Yadigar Hanım'a da.
Evet evet evet. Melek Hanım bu, bu kadar.
<laughs> O kalpleri de koyacak da var orada değil mi?
Evet. Ha, ben bütün kalp yaptım.
Onların kalbini de koy Şükrü Usta.
Tamam.
Arkadaşlar böyle arkadaşlar tabii ki biz orada e, isimleri olanları okuduk. İsmi olmayıp da konuştuğum arkadaşlarım da çok var. E, Antalya'da <laughs> canım benim Güllü Vallım var. Çok geçmiş olsun. O da rahatsızlık geçirdi. Yine Zonguldak'tan konuştuğum arkadaşlarım var. İsmini hatırlayamadım şimdi işte. Ee, Adana'dan konuştuğum var. Her yerden konuştuklarımız var arkadaşlar. Allah razı olsunlar. Almanya'dan Suna Hanım var. Gül Hanım. Münevver Hanım. Ee, Şaziye Karabacak var. Ondan sonra aklıma gelenleri söyleyeyim. Aklıma gelmeyenler daha çok. Ondan sonra Ordu Perşembe'den var. Konuştuğumuz her yerden var.
Fatsa'dan var.
Ama aklıma gelmiyorlar şu an isimler. Aslında <laughs> bir kağıda yazsam da isimlerim çok güzel olacaktı ama.
Emine abla var.
Ondan sonra Fatma Aslan var. Hatta ben aramış dönemedim ona, kusura bakmasın. Ondan sonra Ankara'da Meldeciğim var. Melde ablacığım var. Ellerinden öpüyorum onu. Pamuk yanaklarından ellerinden öpüyorum. Ee, Ankara'da yine Hatice Hanım var.
E, isimlerini hatırlayamadığım kusuruma bakmasın. Zaten benim e, WhatsApp'ım dolu isimleriyle. E, İsviçre'den yine konuştuğum arkadaşım var. Şu anda da aklıma gelmedi. <laughs> Fransa'da konuştuğum var yine. E, Danimarka'dan konuştuğum arkadaşım var. Almanya dersen Almanya'dan çok var arkadaşlar. Vallahi hepsine selam olsun buradan. Yorumlara yazın. E, videomu, bu videomun yorumlarına yazın.
Ama okuyacağım ben.
İnşallah e, okuyacağız bunları da sizler için. Ama nereden olduğunuzu yazın. E, ben diyorum ya ben e, siz bana soruyorsunuz Melek Hanım nerelisin diye işte. Ben Ordu, Korgan, Çamlıköy'ü diyorum. <laughs> Bazısı da diyor ki bana adresi niye veriyorsun Melek Hanım diyorlar.
Sahibinin adresini veriyor.
Yani canınız sağ olsun, canımı mı alacaklar <laughs> diye ben de bazı kere bu elleriyle koymuş gibi bulan arkadaşlarımız da var. Geliyorlar, Allah razı olsun. Gurbetçilerimizden gelenimiz oluyor. Videoya çıkmak istemeyenleri videoya almıyoruz zaten. Videosunu çekmiyoruz. Ondan sonra Samsun'da Şengül Hanım var. Ee, Gül Hanım Samsun'da şu an, inşallah Allah nasip ederse o ziyaretimize gelecek buraya. Ayın on beşine kadar geleceğim dedi. Tatile geldi. İşte nasıl söyleyeyim, Korgan'da işte e, Balgın'dan ara bana bağırmıştı bir kere bir hanım. Melek abla, Melek abla sen misin? Benim dedim. Ondan bu sene Korgan'da görüştük. Ondan sonra Hidrelez'de görüştük. Ona da selam olsun buradan. İzliyorlar beni hep. Sağ olsunlar. Allah razı olsunlar. Pat pat geliyor şu virüs ondan kalktı arkadaşlar.
Evet, ondan kalktım.
Öyle de bir sesi çıkıyor ki. Yine Samsun'da Rahime Hanım var. Onu öpüyorum buradan. Ee, Hamiye Hanım var. Yaren var Samsun'da. Ee, çok var arkadaşlar. Yani iletişimde olduğumuz tüm arkadaşlarımıza kucak dolusu selamlar söylüyoruz buradan. Allah hepinizden razı olsun. İlk günden beri beni hiç yalnız bırakmadınız. Allah'ım ne gönlünüzden geçiyorsa nasip etsin. Yani ne diyeyim ki arkadaşlar? İnsan da böyle aslında çok konuşurum böyle de hani bazı kere şurası tıkanıyor diyorlar ya. Sanki tıkandım gibime geliyor. <laughs> Sizlerle olmak çok güzel. Hep söylüyorum ya, köy hayatı videolarım var. Ee, Köy hayatını yaşıyoruz arkadaşlar. Hani hayvanlarımızla, civcivlerle, artık bilen yeni katılan arkadaşlarımız da var tabii ki, büyüyoruz. Abonemiz kırk bini geçti. Allah razı olun. Yeni katılan arkadaşlar bazısı bilmiyorlar yani. Mesela Sunay kim diyorlar bana. Rasiye neyin oluyor diyorlar. Sunay neyin oluyor diyorlar. Fırtına kim diyorlar. Çiçek nen diyorlar mesela. Ee, Çiçek benim ineğim. İnek oldu artık. Onun oğlu var Paşa. Onu da tanıştırayım böyle arkadaşlar size kısaca. <laughs>
Aynen.
e, Ceylanımız var. O da ineğimin yavrusu. Onu da hamile diye biliyoruz ama e, bir komşu da dedi ki vallahi dedi. Dedim ki Selahattin abi dedim, böyle yolda çatıştık. Komşumuz adı da Selahattin. Bu hamile mi diyor sordu bana. Hamile dedim ben de. dokuzuncu ayın yirmi sekizinde günü bitecek dedim. Allah izin verirse dedim. Böyle baktı. Dedim ki niye öyle baktın, yok muydu dedim. Ee, kızım dedi besi çok iyi dedi. Ondan sonra onu Allah bilir de dedi, besi çok iyi dedi bana. O da benim içimde bir böyle şey oldu sanki. Ee, nasıl diyeyim? Ondan beri biraz kuşkuluyum. Onu da bana söyleyeli bir on beş gün oldu. Şurası da dedi ki Melek diyor, olmasaydı diyor Bova'ya gelirdi diyor yani. Hiç Bova'ya falan da gelmedi. Çiçeğin üstüne kalkardı, belli ederdi yani bir şekilde.
Allah ben de anlamadım şey mi?
Ceylanımız da hamile diye bekliyoruz. Allah verirse alırız. Ee, fırtınamız var.
Var.
Köpeğimiz. Vallahi köpek demeye insan utanıyor yani ona. O kadar akıllı hayvan ki arkadaşlar.
Çok çok.
Çok akıllı. Hayvan otlatmaya gidelim. Hayvanların aşağısında bekliyor böyle. Hani onlar gitmesinler diye. Ee, önünü kesiyor.
Yani önünü kesiyor.
Bir kere Raziye komşuyla bir muhabbete daldık biz. beş dakika. beş dakikanın içinde benim hayvanlar Çiçekle Ceylan kuş oldu uçtular. Aşağıya bakayım yok, yukarıya bakayım yok. Fırtına onlarınla gitmiş ya. Döndü beni onların yanına götürüyor. Yani buradalar diyor, orayı arama diyor bana. <laughs> Ben bu tarafa gideyim, o beni o tarafa götürüyor. E, tavuklarımız var. Tavuklarımız azaldı. Tavuğumuz çoğu da arkadaşlar. E, dilki aldı, köpek aldı. E, hasta oldular. Öldü birkaç tane. üç dört tanesi de öyle öldü.
Merak etme, hasta değil onlar. O kuş var ya, havadan geliyor kuş.
Yok, hastalık varmış. Aşağı mahallede bir komşunun yine ölmüş.
Var mı?
Ha, hastalık varmış diye duydum.
Ama bunlar hastalık ama bunu yırtmış ama sırtını.
Artık bilmiyoruz işte.
Çakmış böyle üstüne aşağı.
Ondan sonra civcivlerimiz var, paçalarımız var. Talha'ya dedim ki oğluma, torunuma bayramda geldiklerinde. Oğlum dedim gel bunların ismini koy dedim. Anne ne dedi, hepsi de çok güzel dedi. Paçalıya paçalı de dedi. Paçalısılara da dedi. Tavuk de dedi bana. <laughs> Ondan öyle öyle tavuk civcivlerimiz var. Onları daha dışarı salmadık. Bayağı bir büyüdüler böyle, horozu heriyi ayrı oluyor.
Ama çok güzel oldular.
E dışarı salsak şimdi yapraklı ki her taraf.
Ama kuşlar çalıyor. Ya kuşlar, kediler.
Kuş atmaca alıyor. Kedi alıyor.
Kedi bile alıyor.
Onları ziyan etmeyelim dedik. Şimdi onların üstüne şey yap, çadır alacağız arkadaşlar. Çünkü, e, çevliklerini birazcık e, yukarı çekeceğiz, küçülteceğiz.
Çadır, çadırla kapatacağım. Çadır alacaksın.
Üzerlerine de çadır gereceğiz. Yeşilliğini falan oraya atıyoruz zaten. Temiz de tut yine bir şey olmuyor.
on,
Buradan da kümeslerine girerler akşamca. Birazcık daha büyüsün ama civcivler mesela tavuklarla gagalamaya kendilerini korusunlar diye düşünüyoruz.
on metre tel malzeme lazım.
Ee, sizlerle olmak çok güzel. Sizler benim hayvanlarımı benim gibi seviyorsunuz. Sizin de hayvanlarınız bunlar. Sizin yani, benim değil. Sizlerin, hepimizin arkadaşlar. Ee, sizlere çok teşekkür ediyorum. Aynen dediğim gibi kusurumuza bakmayın. Kusur ettiysek affola sizlere karşı. Ben bir karancı bile incitmek istemem. İncitemem. Sizler zaten beni tanıdınız.
Vallahi incitmez kimseyi.
Kimseyi incitmem. Bir karıncayı bile incitemem. Ee, sizler zaten baştan beri beni tanıdınız. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar yine söyleyeyim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, sizleri Rabbime emanet ediyorum. Sesimizin gittiği her yere selam olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Herkese selam.
Kapat şimdi.